Atilla kum parkına geldi. Kamyona kum dolduruyor. Aferin anneciğim. Bu çok güzel bir kamyonmuş bak. Sarı kamyon. Büyük kamyon. İşte burada da turuncu büyük bir kamyon var. Çok büyük. Atilla büyük kamyona kum koyuyor. Hop, aferin sana. Harikasın Atilla. Evet. Büyük kamyona kum koyuyoruz. Kamyonun önünü çevirelim biraz da. Ay. Koydun. İşte. Kepçe kamyona kum koyuyor. Atilla da kürekle yardım ediyor kepçeye. Hop. Bip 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 bip. İşte koyduk. Kamyon kum doldu. Küçük kamyon kum doldu. Ama büyük kamyon daha dolmadı. Boş.